Tüm dünya. Phillip Capital sunar.
Türkiye'nin Ekonomi Televizyonu Ekotürk'ten herkese merhaba efendim. Ben Tuba Aşıcı. Stüdyo Londra programıyla karşınızdayız. Konumuza geçmeden önce bir fiyatlamalara bakalım hızlıca. Evet, dolar endeksi 103,82 seviyesinde, 104'lerdeydi. Biraz aşağı inmiş diyebiliriz. Euro dolar paritesi 1.07, pound dolar 1.25, dolar yen 145,13 seviyesinde. Kısmi de olsa yen biraz da olsa dolar karşısında değer kazanmış diyebiliriz. Dolar İsviçre frangı 0,87 seviyesinde. Devam ediyoruz ABD vadelilerle. Dow Jones 36.622 seviyesinde, S&P 500 4700 seviyesinde, Nasdaq Teknoloji Endeksi ise 16.603 seviyesinde. Evet, ABD tahvillerde ABD 2 yıllıklar 4,62, ABD 10 yıllıklar 4,15 ve ABD 30 yıllıklarsa 4,26 seviyesinde. Emtia cephesine baktığımızda ons altın 1982 dolar seviyesinde, 2000 doların altında hala. Brent petrol 74,24, ham petrol ise 69,58 dolar seviyesinde. Son olarak Bitcoin'e bakıyoruz. 42.043 seviyesinde Bitcoin TL 1228, Ethereum ise 2209 seviyesinde diyoruz efendim. Ve konuğumuza geçiyoruz. Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü Muhammed Demir bizimle. Hoş geldiniz Muhammed Bey.
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler, iyi yayın olsun diyelim. İlk olarak isterseniz İngiltere'den başlayalım. İngiltere'de büyüme verisi geldi ve bir daralma yaşandı diyelim. %0,3'lük bir daralma yaşandı ve Mayıs'tan bu yana da en aylık bazda baktığınızda en fazla daralma deniyor. Büyüme verisiyle alakalı yorumunuzu, değerlendirmenizi alabilir miyiz? Çünkü aynı zamanda hizmet sektöründe de bir düşüş söz konusu.
Maalesef İngiltere'de işler diğer ülkelere nazaran çok iyi gitmiyor son döneme baktığımızda. Bunun da arkasında her hafta konuştuğumuz gibi politik var, hükümetin biraz beceriksizliği var diyebiliriz rahat olarak.
Biz zaten hani piyasa olarak %0.1'lik bir daralma bekliyorduk ama beklenenden daha fazla bir daralma gerçekleşti.
Evet.
Aslında bu aylık daralmadan ziyade baktığınızda Sunak'ın en büyük sözlerinden biri ekonomik büyümeyi artıracağı, işte biraz daha piyasaya hareketlilik getireceği, bir şekilde ekonomiyi toparlayacağı yönündeydi.
Hı hı.
En büyük Sunak çekiyor çünkü kendisi biliyorsunuz Ekonomi Bakanı'ydı.
Hı hı.
Ekonomi Bakanlığı'ndan seçimsiz tekrar Başbakanlığa geçti Boris Johnson'dan sonra. Orada da baktığınızda yine verdiği sözü yerine getirememiş oldu. Yani gelmesinin ya da insanların ona destek vermesinin en büyük sebebi Ekonomi Bakanlığı süresince yaptığı hizmetlerden dolayı ya da yaptığı işlerden dolayı ekonomiyi iyi yöneteceği yönündeydi. Ama gelir gelmez de biraz daha popüler kültür diyeceğimiz, işte yok göçmenler ne oldu, yok işte kim kimi ne kadar seviyor, kim kimi ne kadar sevmiyor gibi noktalara yoğunlaştığı için doğal olarak ekonomide çok ciddi bir başarı elde edemedi. Hatta 2022 Covid başlangıcıyla karşılaştırdığımızda İngiltere ekonomisi 2020 Covid başlangıcıyla İngiltere ekonomisi %2 büyüdü total olarak baktığınızda. Çok ciddi bir büyüme değil. Tabii ki Covid'in negatif etkisi var. Tabii ki arada bir sürü sıkıntılar yaşandı, hükümet değişti vesaire. Bir ara Liz Truss geldi gitti biliyorsun de İngiltere ekonomisini.
Hı hı.
Ama yine de Sunak hem kendi partisinden hem de muhalefet partisinden, İşçi Partisi'nden eleştiri almaktan kaçamıyor. Bir şekilde de yapılan eleştirilerin arkası boş değil. Gayet dolu eleştirilerle hızlı bir şekilde başbakanlıktan ayrılma yolunda ilerliyor diyelim önümüzdeki dönemde. Yoksa İngiltere'nin aslında potansiyeli yerinde, gerekli düzenlemeler yapılsa, stratejik kararlar alınsa bunların hepsi toparlanacak. Biliyorsunuz İngiltere'de önceki yıllarda özellikle Tony Blair zamanı, İşçi Partisi zamanında çok ciddi bir göçmen akımı vardı. Dünyadaki bütün yetenekleri üzerine çeken bir ülke konumundaydı ve bundan dolayı da birçok şirketin, birçok yetenekli insanı işe almasını kolaylaştırıyordu. Ama hala yine yapılan değişikliklere baktığımızda en son işte göçmen değişikliklerinde işte insanların buraya gelmesinin maaş minimumu artırılıyor. İşte eşlerinin gelmesi için kolaylık sağlanıyordu, ailesinin aile birleşimi için kolaylık sağlanıyordu. Onları ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Dediğim gibi önemsiz meselelere yoğunlaşmaktan dolayı ve açtıkları sorunlar, bu göçmen sorunu mesela kendi gözlerinde aslında ekonomiyi olumsuz etkilemesinden dolayı böyle bir bunun da çok farkına varacaklarmış gibi durmuyor önümüzdeki dönemde. Çünkü rakam Resim çıkmıyor ortaya, iyi bir resim çıkmıyor ortaya. Nereden alacaksınız siz bu oyları? Buradaki muhafazakar, işte ya bu ülke bizimdir, bizden başkası işte çalışmasın etmesin diyen biraz daha hamasi sloganlarla ilerleyen bakına yoğunlaşıp oradan oy almaya çalışacak.
Hı hı.
Bu dönemde çok ciddi bir toparlama beklemiyoruz.
Evet. Muhammed Bey, şimdi yarın öbür gün, yarın Fed'i, Perşembe günü ECB takip edeceğiz ama aynı zamanda İngiltere Merkez Bankası'nın da faiz kararı gelecek Perşembe günü. Şimdi oradaki faiz kararıyla alakalı beklentiniz nedir? Çünkü indirimlerin mesela Goldman tarafında 2025'e kadar faiz indiriminin yapılmayacağı öngörülüyor. Sizce faiz indirimi ne zaman başlar? Ve aynı zamanda 2023 yılı sonu ve 2024'ün başında da sığ bir resesyon izlenebileceği söyleniyor.
Şimdi resesyon tarafında çok şaşırmayız.
Hı hı.
Eğer resesyon olursa, küçülmeye devam ederse, biraz önce bahsettiğim sebeplerden dolayı çok hızlı bir şey değişmiyor gördüğünüz üzere. Yani resmin değişmesi için elimizde herhangi bir sebep yok. Yani gidip de ekonomide şöyle bir değişiklik olacak, işte hükümet de böyle bir karar aldı, bunun da böyle bir olumlu yansımasını bekliyoruz deyip diyebileceğimiz bir şey olmadığı için resesyon olmasını, yani ufak, yani sığ resesyon dediğiniz işte bugünkü gördüğümüz gibi %0.3 gerileme, %0.1 gerileme piyasa beklentisi gibi şeyler olabilir.
Hı hı.
Ama önümüzdeki sene faiz beklentileri, hani Goldman'ın beklentisi 2025'e kadar faiz indirmeyecek diyorsa bu çok ziyade biz önümüzdeki yıl piyasa olarak, yani piyasanın ortalama beklentisi olarak birlik faiz indiriminden bahsediyoruz. Çünkü Fed indirim diye bekliyoruz. Tabii ki piyasanın Fed'in vereceği sinyalden çok daha fazla bir indirim beklentisi var. Fed işte hem Avrupa Merkez Bankası'nın hem İngiltere Merkez Bankası'nın abisi sayılır. Onlar bu yolda ilerlemeye başlayınca İngiltere'de, Avrupa'da bu indirimleri takip edecektir. Her zaman olduğu gibi yine onlar kadar hızlı davranmazlar, onlar kadar büyük rakamlarla indirmezler, şekilde yapmazlar ama bir şekilde takip edeceklerdir. 2025'ten ziyade biz 2024'te İngiltere Merkez Bankası, keza sizin de bahsettiğiniz gibi, yani siz resesyon beklentisi içindeyseniz, ekonomi iyi gitmiyorsa, insanlar zor durumdaysa bu faiz indirimleri gelmek zorunda zaten.
Hı hı. Muhammed Bey, şimdi yarın dediğimiz gibi Fed'in faiz kararını takip ediyor olacağız. Zaten piyasanın gözü kulağı, ay, yarın diyorum, çok özür dilerim, bugün.
Bugün evet.
Evet.
Ben de şaşırdım, onu soracaktım.
<laughs> Piyasa, evet, aynen, evet.
Yanlış mı bekliyoruz diye. <laughs>
<laughs> Yok, bugün saat Türkiye saatiyle 10.30'da Powell'ın konuşmalarını da takip ediyor olacağız. Şimdi piyasaların gözü kulağı dediğimiz gibi Fed'in politika faiz kararında olacak. Amerika Merkez Bankası'nın Fed'in elini belirlemesine yardımcı olacak enflasyon veri seti de geldi. ABD enflasyonu aylık bazda artarken yıllık bazda geriledi. Çekirdek enflasyona baktığımızda ise ivmelenerek Fed'in yakın vadede faizleri yüksek seviyelerde tutacağı beklentisini masaya koydu diyelim. Şimdi bununla alakalı haberimiz var. Onu dinleyelim, arkasından üstüne konuşalım.
Amerikan Merkez Bankası Fed, yılın son politika faizi kararını vermeye hazırlanırken, Amerika Birleşik Devletleri cephesi enflasyon veri setini karşıladı. Amerika Birleşik Devletleri Çalışma Bakanlığı verilerine göre, Kasım ayı tüketici enflasyonu aylık piyasaların sabit kalması beklentisine karşın %0,1 artış kaydederken yıllık bazda ise %3,1'e geriledi. Ekim ayında ise yıllık enflasyon %3,2 olarak kayıtlara geçmişti. Fed'in politika faizi kararında öncü göstergelerinden çekirdek enflasyonunun ise ivmelendiği kaydedildi. Buna göre gıda ve enerji fiyatlarını içermeyen çekirdek enflasyonsa ivmelenerek aylık bazda %0,3 arttı. Önceki ay %0,2 artış kaydedilmişti. Yıllık bazda ise değişmeyerek %4'te kaldı. Veriler çekirdek enflasyonun ivmelendiğini gösterirken Fed'in yakın vadede faizleri yüksek tutacağı beklentisini güçlendirdi. Fiyat baskıları gerilerken enflasyon hala %2'lik hedefin üzerinde kalmaya devam ediyor. Güçlü istihdam piyasası ise tüketici harcamalarını ve ekonomiyi besliyor. Buna göre piyasalar Fed'in bu akşam gerçekleşecek toplantısında faiz oranlarında değişiklik yapmasını beklemiyor. Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanı Janet Yellen, The Wall Street Journal tarafından düzenlenen CEO Konseyi zirvesinde konuşarak, Amerika Birleşik Devletleri ekonomisi yumuşak iniş yolunda sinyali verdi. Yellen, ülkede enflasyonun anlamlı bir şekilde düştüğünü ve Amerikan Merkez Bankası'nın hedefine inmemesi için hiçbir neden göremediğini söyledi. Amerika Birleşik Devletleri cephesinde veri akışı gelmeye devam ederken, Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanlığı Kasım ayına ilişkin bütçe dengesi raporunu yayımladı. Rapora göre 1 Ekim 2023'te başlayan ve 30 Eylül 2024'te sona erecek 2024 mali yılının Kasım ayında federal hükümetin bütçe açığı 314 milyar dolar olarak hesaplandı. Kasım'da geçen senenin aynı ayına kıyasla %26 artan bütçe açığında piyasa beklentisi bütçenin Kasım'da 301,1 milyar dolarlık açık vermesi yönündeydi.
Evet Muhammed Bey, bugünkü <laughs> 22'de gelecek olan FED faiz kararından beklentileriniz nelerdir?
Piyasa gibi biz de herhangi bir değişiklik olmasını beklemiyoruz. Ama <clears throat> hani Fed'in söyledikleri bizim için bir ışık olsaydı, bizim yolumuza ışık tutan bir şey olsaydı, değil mi? Ne demişlerdi? Sene sonuna kadar 2 faiz artışı yapacağız <laughs> demişlerdi.
Evet.
Biz de hani bunu yapmazlar demiştik. Yapmadılar. Gördüğünüz gibi Fed bir şekilde piyasayı yönlendirmeye çalışıyor. Böyle bakın Kere. Ama bir şekilde gidip iki faiz artışı yapacağız dediler. Ama bir faiz artışında şimdiye kadar kaldılar. Herkes de artırmayacak diye bekliyorsa şimdi gidip faizi artırırlarsa çok olası bir şey değil. Yani çok düşük bir ihtimal ama <clears throat> o zaman herkesi ters köşeye yatırmış olurlar bir. İkincisi piyasada çok ciddi satış görürüz. Ama zannetmiyorum ki öyle bir şey olsun. Böylece faiz artırmazlarsa Aralık'ta da o iki faiz artışını da bir şekilde geriye almış olacaklar. Yani söyledikleri, yönlendirmeye çalıştıkları piyasayı aslında yanlış yönlendirmiş olacaklar. Bunun bir kere altını çizmemiz lazım. Diğer taraftan piyasada 125 baz puana kadar önümüzdeki sene faiz indiriminden bahsediliyor. Beklentiler bu yönde. 125 fiyatlayanlar da var. Gerek hisse senedi piyasalarına baktığımızda, gerek faiz piyasalarına baktığımızda. Şimdi FED de diyor ki ya arkadaşlar bakın yanlış fiyatlıyorsunuz, gereğinden fazla indirim fiyatlıyorsunuz diyor. Ama hani ne kadar dikkat gerekir bunu bilmiyorum. Çünkü FED her zaman için bizim tetikte olmamızı bekler. Bizim tetikte olmamızı ister ki herhangi bir kesintiyi yapmadığı zaman piyasa beklentileri tarafında bir olumsuzluk bir satış yemesin piyasalar. Çok ciddi bir gerilim olmasın piyasalarda. Muhtemelen yine bugün kendi işte faiz noktalarını açıklayacaklar. Önümüzdeki sene nerede olacak, ne kadar. Muhtemelen piyasanın beklediği kadar bir indirimi de görünüme sokmayacaklar. Yani diyecekler ki bakın piyasa böyle böyle yüksek bekliyor ama biz de o kadar kesmeyeceğiz gibi. Ama geçmişte söyledikleri genel itibariyle tutarsız olduğu için gerek faizde olsun gerek enflasyonda olsun. Mesela faizi çok hızlı artırırken aslında faiz artırımı ile ilgili hiçbir görünüm vermiyorlardı. Enflasyon geçici diyorlardı. Enflasyonun geçici olmadığını fark ettiler. Ondan sonra çok hızlı bir şekilde artırmaya gerek yok diyorlardı. Çok hızlı bir şekilde faiz artırdılar. Dolayısıyla Merkez Bankası biraz daha piyasayı gecikmeli takip ediyor. Bu konularda bizim genel görüşümüz piyasanın hissiyatının, piyasanın öngörüsünün, mekanizmasının FED'den çok daha iyi olduğu yönünde. Çünkü FED günün sonunda bir kamu kurumu sabah akşam bunlardan para kazanıyor, müşterilerini garip hani bir söylem olacak ama piyasa FED'den daha iyi analiz ediyor bu faiz beklentilerini, enflasyon beklentilerini. Diğer taraftan hani enflasyonda ne gibi değişiklikler var diye baktığımızda şimdi enflasyonun Fed'in hedefinden çok çok uzakta olmadığını görüyoruz. Yani %1'lik bir değişim kimsenin çok ciddi hissetmeyeceği bir değişim bir yıl içinde fark ederseniz.
Evet.
Yani %0.1'ler, 0.2'ler vesaire. Her ay %1-2 bir şey değişir değil mi? İki haneli rakamlara geçer senelik olarak daha önceki olduğu gibi. O zaman gerçekten bu çok ciddi olarak yansır insanların bütçelerine bir. İkincisi daha önceki fiyat artışları çok Belli kalemlerde olduğu için, yani enerjide, gıdada, çiplerde, arabalarda vesaire, bunlardaki etkiler günlük hayatta çok sert bir şekilde hissedilmişti. Ama bunların fiyatlarına baktığımızda hepsinin bu enflasyon öncesi ortama göre çok daha aşağı seviyelerde olduğunu görüyoruz. Yani dünyada o kadar jeopolitik gerilim var, risk var, değil mi? Bunun üzerine o kadar fiyatlar artmış.
Hı hı.
Son 2 senedir kabaca bir bileşik olarak baktığınızda %18-20 arası enflasyon var bütün gelişmiş piyasalarda. Ama bu fiyatlar o zamana göre biraz, o zamana göre bile aşağıdalar. Diğer taraftan baktığımızda dolar değer kaybediyor. Yine doların değer kaybetmesine rağmen, değil mi, diğer para birimlerine karşı dolar üzerinden fiyatlanan emtialarda çok ciddi fiyatlarda gerileme görüyoruz.
Evet.
Şimdi bütün bunları bir araya koyduğumuzda aslında çok ciddi bir soğuk duş etkisi yaratmayacaksa FED, ya ben ne olursa olsun önümüzdeki sene faiz indirimi yapmam demezse çok ciddi bir tepkiyle karşılaşmayacağımızı düşünüyoruz.
Hı hı.
Ama yine de piyasanın beklediği kadar bir faiz indiriminden bahsetmeyeceğini düşünüyoruz. Piyasa bunu ciddiye alır mı almaz mı? Ona bakacağız işte FED sonrasında bu beklediğimiz söylemler gerçekleşince piyasanın tepkisini anlayacağız. Diğer taraftan da dediğim gibi artık enflasyon gibi çok ciddi bir sorun kalmadı. Ekonomiyi toparlama zamanı artık. Yani bir sonraki adım resesyondan uzaklaşma. Ekonomiyi çok ciddi zarar vermeden yavaş yavaş yukarıya kaldırma, büyütme derdine düşecekler. Aynı şeyi Avrupa Merkez Bankası ve İngiltere Merkez Bankası da takip edecek diye düşünüyoruz.
Hı hı. Şimdi Muhammed Bey, 3-4 dakikamız kaldı. Onu da isterseniz biraz altına da, emtia tarafına da ayıralım. Çünkü en son sizinle konuştuğumuzda altınla alakalı yatay bir seyir izleyeceğini söylemiştiniz. Ki şu anda kısmi de olsa biraz işte 2000'in altında tutunuyor. Önümüzdeki günlerde, orta vadede beklentiniz nedir altın için?
Şimdi altın genelde enflasyona karşı bir koruma aracı olarak kullanılır gelişmiş piyasalarda. Bir de portföyün belli bir kısmı işte kıymetli metallerden oluşur. Şimdi zaten portföylerin alokasyonları belli. Gidip de altın alokasyonunu artıracak halleri yok.
Hı hı.
Enflasyona bakıyoruz. Enflasyon çok yüksek değil, değil mi? Yani %3'e karşı kendinizi senelik %3'e karşı korumak istiyorsanız zaten en yüksek seviyelerini görmüş. Oralara yakın seviyelerdeyiz. Benim diğer ürünlerden getiri potansiyelim çok çok daha yüksek, değil mi? Mesela bizim beklediğimiz gibi çok soğuk duş etkisi yapacak bir haber gelmez. Hatta bunun aksine piyasanın beklentileri yönünde bir açıklama yapılırsa önümüzdeki yıldaki faiz indirimiyle ilgili, biz genelde hem bono piyasasının hem hisse senedi piyasasının yukarı gelmesini bekleriz. Emtia piyasasından ya da ne bileyim değerli metaller piyasasından ziyade.
Gerek gümüş olsun gerek altın olsun. Dolayısıyla hani biz çok ciddi yukarı yönlü sert hareketler beklemiyoruz altında. Ha, tabii ki FED'den sonra bütün ürünlerde olduğu gibi bu diz refleksi olacaktır. Hızlı bir şekilde hani yukarıya ya da aşağı hareket olacaktır ama kısa ve orta vadede çok yukarı yönlü potansiyel görmüyoruz altında.
Hı hı. Şimdi ABD tarafında küçük bankaların stres belirtileri göstereceğini söyledi bu eski IMF baş ekonomisti. ABD tarafındaki bankalarla alakalı beklentileriniz nelerdir, öngörünüz?
Yani şimdi işte böyle eski analist olunca, eski ekonomist olunca rahat rahat görüşlerini paylaşabiliyorlar ama yani o görevdeyken bunları paylaşamıyorlar.
Evet.
Şimdi küçük bankalarla ilgili en büyük sorunumuz şu. Biliyorsunuz iki tane orta ölçekli banka battı.
Evet.
Açık açık battı yani. Üzerine Amerikan Hazinesi, Devleti, Merkez Bankası gidip de arkadaşlar merak etmeyin biz bunlara garanti ediyoruz demeseydi. Bakın bunlar normal garanti kapsamı şeyler değil ama kriz yayılmasın diye garanti edilen şeylerde, mevduatlarda bütün sisteme yayılırdı. Şimdi bunların herhangi bir şey düzeldi mi? Yani sermaye yapısı vesairesi ya da yatırımları düzeldi mi? Düzelmedi. Ama en azından şunu söyleyebiliriz. Bunların batma sebebi çok hızlı yükselen faizlerdi. Önümüzdeki dönemde çok hızlı yükselen faizler bekliyor muyuz?
Evet.
Hayır. Ellerindeki varlıklardan dolayı henüz batmamışlarsa faizler aşağıya gelince bonolar yukarıya gideceği için, elindeki varlıklar yukarıya gideceği için çok ciddi sıkıntı görmüyoruz. Ama Allah göstermesin bir faiz artırımına girerlerse o zaman yine eğer devlet girip de araya bir şekilde garanti etmezse mevduatları domino taşı gibi hepsi dökülür. Yani çok iyi durumda değiller açıkçası.
Evet, teşekkürler Muhammed Bey, değerlendirmeniz için ve yorumlarınız için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Evet, Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü Muhammed Demir bizimleydi. Stüdyo Londra'nın sonuna da geldik efendim. Başka bir stüdyo programıyla görüşmek dileğiyle mutlu akşamlar.
Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sundu.